Kadının kafası araba ile park duvarı arasında sıkıştı ve kadın oradan kurtulamadı. Saatler sonra polisler cansız bedeni gördüler. Başlangıçta hiçbir şey anlamadılar fakat kamera kayıtlarını izlediklerinde kadın kartıyla ödeme yapmak isterken kartı düşürdü, almak için uzandığında yanlışlıkla gaza bastı. Arabada ileri gidince kadının kafası sıkıştı.
Burnunu bir Lego parçasıyla tıkadı ve parça sıkıştı. Bunun üzerine aynı burun deliğine başka bir Lego parçası daha soktu çünkü parçalar birbirine bağlanıyordu ve bu yolla ilkini çıkarabileceğini düşündü. Ancak sonuç olarak her iki parça da burnuna sıkıştı. Annesi daha büyük olan parçayı çıkardı ama küçük olanın içeride derinlerde kaldığından habersizdi. Sonraki yirmi altı yıl boyunca nedenini bilmeden burun tıkanıklığı, astım ve uyku apnesiyle mücadele etti. Sonunda bir gün duş alırken burnunu sümkürdüğünde Lego parçası aniden dışarı fırladı.
Arkadaşınız şaka olsun diye çenenize çekiçle vurursa kaburganızdan bir kemik alıp eksik parçanın şekline getirilerek çenenize konulabilir. Ardından vida ile sabitlenir ve zamanla kemik kaynaşır ve iyileşirsiniz. Çenesine yapıştırmak istediğiniz arkadaşınıza yollayın.
Go ahead.
Hey, it's gonna be a not.
Oh fuck. Here we go. Three, two, one. What the fuck? Oh shit! Oh my god! Oh my god.
Oy arkadaşınız şaka olsun diye sizi volkanik dağa atarsa hemen bir yere tutunmaya çalışın. Eğer bunu başaramazsanız çantanızın üstünde durun. Bu aşırı sıcak temas olmadan da yüzünüzü yakabilir. Bu yüzden üstünüzle yüzünüzü hemen örtün. Lav toksinlerinden ve zararlı havadan uzaklaşmak için hemen dağa doğru kaçmaya başlayın. Çünkü bunları solumak bile dakikalar içinde sizi bayıltır. Bir tırmanma alanı bulun ve dağdan çıkın. Volkanik dağa atmak istediğiniz arkadaşınıza yollayın. Balinanın ağzını dinamitle doldurdular ve tuşa basıp patlattılar. Fakat balina küçük parçalara bölünmek yerine büyük parçalar havada uçuştu. Bazı parçalar ise otuz metre genişliğinde yayıldı. Hatta izleyen insanların üzerine bile parçalar düştü. İnsanlar kaçıştı, aynı zamanda kötü bir koku da yayıldı. Balinanın kalbi ise metrelerce uçmaya devam etti ve arabaya çarptı. İçine dinamit doldurmak istediğiniz kişiye yollayın. Arkadaşınız şaka olsun diye size atom bombası atarsa bir buzdolabına girerek kurtulabilir misiniz? Buzdolabı radyasyon ve ısıya karşı birazcık koruma sağlayabilir. Fakat patlamaya birazcık yakınsanız patlamanın etkisiyle buzdolabı uçar ve yere çarptığında çoktan eşek cennetini boylarsınız. Atom bombası atmak istediğinize yollayın.